Bu videoya bakmak istemiştim arkadaşlar. Eren'e bunu gösteriyorum. S A R dokuz Gen iki, bir tane polis arkadaştı Poligon'da, A V M'deki Poligon'da bunu e, izlemişler. Ona bakmak istedim.
Merhaba arkadaşlar, Poligon Atış Kulübü'nün kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki içeriğimizde Sarsılmaz'ın S A R dokuz Gen iki modeli var. Oğuzhan Hocam'la birlikte inceleyeceğiz. Buyurun.
Kutudan zaten direkt bir
Bence bu silah bayağı güzel bir şeye benziyor. Bayağı.
değişiklikler bizi karşılıyor. Renk olarak, büyüklük olarak içeriğinde bayağı bir şey var gibi duruyor şu an.
Evet, rengini beğendim.
Evet, güzel, hoş bir renk olmuş. Bir açalım bakalım kutumuzda neler var. Evet, şöyle bizi zengin bir kutu karşılıyor.
I met this guy and his wife.
Evet, yine alyanımız,
They're married. They're, the,
Ah.
yağımız, mermi doldurma aparatımız,
they're cops.
Şurada şöyle bir parça koymuşlar. Sanırım
harbi takımı
Altyazı doğru ya. Ben Eren için altyazı açayım. I guarantee you this is gonna be a better translation because uh, they're speaking
Okay. I have dash
harbi
clearly.
cam.
olabilir.
takımını, evet, gayet de güzel olmuş.
Evet, harbi takımı.
Harbi takımının kaybolmasını da önler. Çok pratik, kullanışlı da bir şekli var. İstediğiniz parçayı uçtan takıp silah temizleme işlemlerini gerçekleştirebiliriz.
Oh, look at that. That's, that's for your cleaning kit.
Evet, harbi takımımız da bu şekildeydi.
Kullanım kılavuzumuz da burada. Ben bir S A R dokuz kullanıcısı olarak çok daha farklı bir gözle incelemek istiyorum şu
That's new S A R nine that just came out. Hasn't come here yet.
Ah.
It's generation two.
anda. İki tane yedek şarjörümüz, üçüncü şarjörümüz zaten silahımızda. Birazdan silahımızı inceleyeceğiz ama diğer kalan parçalarımız için Oğuzhan Hocam'ı paslıyorum.
Burada ek olarak normal S A R dokuz kutularına ek olarak burada bir kutu görüyoruz. Bu kutu da bizim Red Dot kutumuz.
What's that? Oh, optic.
Evet, P D M marka Red Dot'ı da kutu
It comes with an optic.
Oh, nice. I love that thing.
içerisinde geliyor. Burada vidalarım ve, e, Red Dot'ımı bağlamak için ayağım mevcut. Temizleme pedim. Ayar yapabilmem için sıfırlama olsun, sökme takma olsun. Onların vidalarını koymuşlar, alyanını koymuşlar. Bu şekilde minik, küçük, fazla kaba olmayan güzel bir Red Dot'ımız var.
Evet, kullanışlı.
The closed captions are so terrible.
Evet, yani sivilde taşımada falan
Oh, altyazı bu kadar mı kötü olur? Do you want me to turn it off?
I said all dessert without much crust. Yeah, it's not helping anything.
Do you want me to turn that off?
<laughs> Yeah.
It's probably...
Yeah, we'll be able to see the box a little better.
Okay.
vücuda rahatsızlık verecek bir yönü de yok.
Oha.
Evet, evet.
Küçük, şirin, güzel olmuş.
Eski kutularında peki Red Dot yoktu galiba.
He's just talking about...
Daha yeni yeni artık hepsini takmaya
Farklı modeller, birkaç
Oh, there's no red dot
başlıyorlar gibi.
modelinde var.
optics back then.
Normal
Mm.
But now there is.
Mete serilerinde
So they're
Oh, okay, so now
falan
talking about
it comes with them
değişik
all this stuff.
too.
Hı hı.
bazı modellerinde var. Kutu içeriği zaten yazıyor.
Bundan sonra göreceğiz gibi.
Evet. Şimdi gelelim burada
Okay.
That's why.
normal kutulara ek olarak farklı bir temizlik,
The guy. Yeah.
Bakım
He's a really nice guy.
bakım yağı gibi bir şey.
yağı da
Yani
That's
krem de
bunu,
another area.
denilebilir.
e, çok az koymuşlar. Gerçekten kaliteli de bir parça. Bu hareketli parçalara böyle kürdan ucuyla falan böyle minik
What is that?
What's that?
minik sürebileceğimiz bir şey. Hareketli parçalara tekrar
<laughs>
Oh,
söylüyorum.
Bilmeyenler için söylüyorum, çok fazla yoğun olduğu için çok çok az kullanılıyor.
oiling, yeah.
O yüzden bu kadar az bırakılıyor her kutuya.
Evet. Kürdan ucuyla falan minik minik sürmelik. Hoş bir kutu olmuş.
Abi çok
Sürmelik.
Evet, gelelim burada yine hemen hemen her
güzel ya. Back
Oh, more
kutuda olan
straps,
grips? Oh,
kabza
grips. Yeah, the grips.
yeah, grip.
ayarlarımız var. Atıcının eline göre düzenleyebileceği yan ve arka olarak ayrı ayrı koymuşlar.
Side panels, back straps.
Burada hemen açıyoruz. Burada ne var? Oh, bir fener var.
Fenerimiz var.
Çok
Abi baksana silaha ya.
Flashlight. Wow.
Silah fabrikadan optik ve fenerle geliyor. Bir de kılıf mılıf. Have you seen a fucking gun that comes from the factory that has an optic?
Alternate grips and optic and a flashlight.
No. I mean, I understand.
No.
Like, I, when I had my Glock, I had like the back straps and that's it. But flashlight and optic and a holster?
Never, not with it.
I guess my Springfield came with a holster, but
çok da kullanışlı bir fener yapmışlar bu sefer.
That's nice.
çok güzel.
Güzel de bir tasarım olmuş.
Evet, diğer modeline göre biraz değiştirmişler.
Mandal konumları olsun, takması olsun.
Look at that shit.
Evet
Kılıf,
From the factory, it's a holster.
evet, bu daha iyi olmuş ama.
kılıf da rahat bulunabilir buna.
That's cool.
It's got a holster.
Burada fenerimi bağlamak için şöyle şık küçük bir tornavida yapmışlar.
And they had the little clean. I was impressed by the cleaning tool.
Ama bayağı hepsi hepsi gelişmiş aslında. Çünkü Fener'de öncekilerinde dışa doğru fazla kabalık vardı.
Evet, birçok parça koymuş. Kabalık vardı. Mandal konumları falan bir değişikti.
Evet evet evet. Bu daha estetik durmuş.
Bu gayet estetik ve kullanışlı olmuş. Bir de burada silahımızı sökmeye takmaya yarayan pimimiz mevcut. Kutu içeriğimiz bitti. Şimdi silaha geçeceğiz. Silaha geçmeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar.
He's like, all right, we're gonna move on to the gun.
Bu özel seri olarak bin adet üretildi. Şu an M K'de satışta. Bu hafta pazartesiden itibaren sanırım
So they only made a thousand of them.
Wow.
başlamıştı satışı. Bir bakalım bize kaçıncı silah gelmiş.
Wow.
Buyurun
Neden özel seri? Neden sadece bin tane? Hmm.
hocam sizde. Seri numarasının son iki hanesinden
Bakalım.
This is...
bunu görebilirsiniz.
I mean, it's a gorgeous gun.
Ooh, that's pretty.
I'm not gonna lie.
Önce bir.
Güvenlik önlemlerimizi alalım.
Çok güzel bir silah.
Evet.
Harikasın.
Şöyle takalım. Hepsine birden bakalım. Buyurun hocam.
Kaçıncıymış?
elli üç.
elli üç. elli üçüncü silah bizde.
elli üç.
Silah şöyle bir bakalım önce. Değişiklikleri nelermiş.
Pretty.
Kıyaslamayı net anlamak için hocam senin de silahı bir çıkartsak ikisini bir görse bir izleyicimiz yan yana.
So let's just compare.
Benimki de tabii ilk, ilk, ilk <laughs> silahımız Gen bir.
Evet.
That's
S A R dokuz
Hemen
first
marka silahımız ilk
evet.
generation, that's second generation.
çıkanlardandı. Evet.
Tabii biraz modifiyeli benimki. O yüzden
Şarjör uzatmaya magveli mevcut.
Look at her. She's got, she's badass. She's got her nice flared
kesinlikle
Boyasını da kendi <laughs>
magwell and extended mag.
her şeyini kendim yapıyorum.
boyadı. Evet.
<laughs> Kapasite arttırıcım, magvelim ve sprey boyam.
Baksana.
Görüntü olarak arkadaşlar direkt renk olarak bu renk işte değiştirilebilir.
This was a Gen one?
Renge çok takılmaya gerek yok.
Yeah, generation, first generation, second generation.
Görsel olarak birkaç farkı var.
New, new trigger.
Tetik burada. Tetik farkı görüyorum. Normal şarjörler şu şekilde ve magvelsizdi.
It's fucking insane.
Burada şöyle bir e, silah uyumlu
Extended.
Kapasite arttırıcı
gibi
That's like plus two.
e, kendiliğinden yapılmış fakat biraz kaba olmuş.
silah üzerinde geliyor. Evet, biraz silah büyütmüş gibi.
Yani evet, yani magwell eklenebilirdi diye düşünüyorum, şahsi eleştirim. Yani güzel bence ama aynen öyle.
Yedek parça olarak magwell de alınabilir, kullanılabilir. Görsel olarak farklarımız bu şekildeydi. Şimdi biraz daha detaylı inceleyecek olursak yine olur.
Ben silahımı alıyorum.
Abi optik olayı çok güzel, optik.
Hemen göze ilk etapta çarpan burada bir red dot yeri
Evet.
That's the optic plate.
yapmışlar. Silah kurmaya yardımcı kesikler yerine şöyle desenli balık puluna benzer.
So you just remove that.
Evet, balık puluna benziyor gerçekten.
The fish, kind of, what is that fish?
Önde ve arkada olmak üzere.
Yeah. The serrations are like the
Güzel şık bir desen
Evet, tetiği daha
fish skin.
olmuş.
düz ve e, diğer
Oh, scales? Yeah.
Yeah.
modellerine nazaran daha kolay ezilebilir olduğunu düşünüyorum.
And
Yani parmağı güzel kavruyor. Alüminyum bir tetik dizayn
it's a good looking
Yeah, that is.
edilmiş.
gun.
Mm-hmm.
Evet, çekişte bir farkı var.
It really is.
Evet, silahımızın teknik özelliği olarak, boyut olarak falan bir fark ben gözle göremedim.
That's a lighter trigger.
Yani bir farkı da yok zaten.
Yani az, evet.
Kavrayış olarak olsun, ergonomisi olsun aynı. Bir de siz deneyin isterseniz.
Ergonomics are very similar, which
Yani zaten benim gönlümü çalan şey biraz da ergonomi.
Kısmı ergonomi.
O yüzden benim için çok güzel.
that's generation two.
Kunduz kuyruğu gerçekten çok iyi. Ya bu konuda değişmedi ama işte değişmeyen güzel şeylerinden bahsetmek için söyledim.
Hmm. The external safety, you know, we don't like it over here generally. You can just punch that in.
Farklı olarak iğne kapağımız metal.
You can remove that.
Yani diğer modellerinde de zaten yapıldı ama yine de üzerine değinmek istedim.
I learned that.
İşte emniyet kilitlerimiz böyle sağlı sollu. Düşürme mandalımız, sürgü düşürme, tutma mandalımızı görmek istiyoruz ama burada sağlı sollu değil.
I know. That's a side lock.
Farklı olarak gez ve arpacığımız da değişmiş.
It's not ambidextrous, whatever.
Gezimiz biliyorsunuz daha uzundu.
And
İşte red dot bölümü olması için kısaltılmış. Yine aynı şekilde noktayla devam edilmiş şekil olarak.
Burada ek olarak şunu söyleyebilirim. Fiber optik gez arpacık tasarlandı. Çok yakında o da yedek parça olarak satışa çıkacak.
ah,
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mıydı hocam?
Şöyle bir şey söylemek istiyorum.
I'm just waiting.
S A R dokuz kullanıcıları tetiğin biraz sert olduğundan bahsediyor. Zaten tetiğimiz safe action tetik olduğu için adı üstünde güvenli hareketleri bu.
I'm wondering if you put the optic on, if you can still see use your iron sights, because optic kind of sits
Biraz daha serttir. Sebebi de şudur.
I doubt it.
Tetiği
lower.
Yeah, that doesn't sit as low as it is high.
çektiğinizde, tetiği çekmeye başladığınızda silahın
But they you
Oh, through?
manivelası bir miktar iğneyi de geriye çekiyor.
remove that piece.
Yeah, but the optic's still gonna be higher than your iron sights.
Ardından işte konnektörün verdiği açıyla birlikte iğne geriye geldikten sonra düşüyor.
So,
Bu burada tetiğe bir sertlik katıyor. iki iki buçuk kilo falan oluyor. Normal single action tarzı tetiklerde ise manivela sadece tetiği tutan rampayı aşağı itiyor.
evet.
Tetiğe falan bir güç vermiyor. O da kilo farkı yapıyor.
Şeye bakmak istiyorum. <clears throat> Atış. Atış nerede? Ha bir dakika, içine bakalım. İçinde bir değişiklik var mı burada? Olmamalı. Bence aynı silahtır.
Tuttunuz, çekip ileriye doğru çektiğinizde şu şekilde iki parçaya ayırmış
Let's just see the inside. Tamam.
oluyoruz silahımızı. Alt gövdemi şu şekilde bıraktım.
Recoil spring eye.
Hemen icra yayımı uf küçük bir kendime doğru bastırarak çekip aldım. Buraya koydum. Bunları da bakalım.
Tamam, burası da sen. Atış var mı ya? Ha wait. Tabii değişik spring oluyor. Different springs.
Boylarımız falan da yine şöyle gösterecek olursak yine aynı.
Şöyle alalım bunları.
Silaha bakalım.
Ya alt gövdeyi de söylemek istediğiniz daha bir şey var mı?
Yani çok bir farkı yok. O yüzden bu konuda çok
Aynı ol.
Normal.
endişe
Onlar aynı olmalı ya. Onlar fazla değişmez. Genelde genelde değişmez de. Let's see. I just want to see if it's if they're shooting it. I just want to see.
olmuş.
Burayı bir oyma işlemi yapmışlar. Çok da güzel olmuş.
Ha evet. Daha da kolay.
Şarjör çok rahat giriyor. Bunu hissedebildim yani direkt. Onu iyi düşünmüşler. Ben bir de şu feneri takıp görüntüsüne tam net bakmak
Olur. Sen
Oh yeah.
istiyorum.
feneri bak takarken ben de
El fenerini takacaklar.
Aa evet.
girerken unuttuğum kılıfından bahsedeyim.
Let's put the uh, flashlight on and see how it looks now.
Evet, iç kılıf koyulmuş bu sefer kutu içeriğimize.
<laughs>
Bence dış kılıfa göre daha kullanılır olmuş. İç kılıf da bence kolluk kuvvetleri ve siviller kullandığı için bu silahları, kolluk kuvveti dışında olan sivil taşıma için söylüyorum, daha kullanışlı olmuş.
So that's inside the pants holster.
Zaten iç
Daha
I think it looks a
e,
mantıklı
little harder.
taşımayla, evet, Zaten
görünüyor Bu
The holster.
iç
Yeah.
baktığınız zaman.
taşımayla kullandıkları için bu iç kılıf bence çok daha iyi olmuş. Çok iyi düşünülmüş.
Zaten siville kullanırken kılıfla kullanın.
Oh, look at the flashlight. That's not bad. Hmm.
Çünkü vücudun teri silahın boyasına, silahın dış yüzeyinde nokta nokta benekler yapar. Boyaya ciddi zararlar verebilir. Evet, feneri de taktım bu arada.
Aha, çok iyi olmuş.
Look at that.
Görüntü olarak şu şekilde.
That's not bad.
Kabaca bir montaj yaptım. Bir de yakalım isterseniz şöyle.
That's actually better than my Streamlight. But the
Evet.
Bence güzel oldu.
Streamlight started to make some small ones too.
Gerçekten diğer modellerine göre daha şık
Evet. Bu biraz daha geri gelebilir sanırım. Ben ilk taktığım için ama bu haliyle bile atışa girdiğimiz zaman çok kolaylıkla yakıp kapatabiliyoruz.
gelir, evet. Nereden basıyorsun da açılıyor bunda?
Baş
Aynı yer.
Ah, you just press the button there.
parmağımla bakalım başka hangi özelliği var. Ama flaşör özelliği de var.
Evet, bu bu arada diğer e, fenere göre de geliştirilmiş.
Güzel.
Sağlı sollu var ve daha kolay basımı.
Strobe.
Diğerinde daha böyle aşağı doğru basılıyordu çünkü.
Evet. Bu feneri ben beğendim.
Ben de beğendim.
Red dot.
Kullanışlı.
Evet.
There we go.
Güzel oldu.
There we go.
There we go.
Is it adaptive now?
Evet, silahımızı içeride inceledik, baktık, teknik özelliklerine değindik.
Atış. I don't think so.
Bir de atış performansı olarak bir görelim. Performans atışıyla bir başlayalım ki onda çok iyisindir de zaten
Görelim.
<laughs>
biliriz. Peşine devam eden seri atışlarımızdan double atış,
Bu arada arkadaşlar ben bu arkadaşlarla e, İstanbul'dayken tanıştım. E, gerçekten mükemmel insanlar. E, çok güzel insanlar. Çok sevdim. E, ve işini iyi ben. Yani silahlar konusunda ikisi de bayağı e, bilgili insanlar. Güzel insanlar. Güzel kardeşlerimiz.
baskı atışları şeklinde devam edelim bakalım. Performansını net bir şekilde görelim.
Görelim.
Evet.
Bakalım. Arkadaş valla ben ikisini de ben Gen ikiyi kullanmadım şahsen. Ee, ben e, neydi ismi? Ben oraya gittiğim zaman hem sarsılmaz kullandım, hem sarı kullandım, hem Canik, e, Canik, Canik. Neyse onu kullandım ikisini. E, valla arkadaşlar benim için ikisi de güzeldi yani. Ben e, Canik hakkında herhangi bir şey kötü, benim için o da güzel bir silahtı. Yani şey değildi. Birisi ötekisinden iyi falan değildi. Ben şahsen Sarsılmaz'ı daha fazla sevdim ama Sarsılmaz'ı çok daha fazla kullandım. Hani Sarsılmaz'ın videolarına çıktım ya. Daha da fazla Sarsılmaz kullanma imkanım oldu. Canik'i sadece bir defa e, kullandım. Yani kötü bir şey bence o da güzel. O kadar. Vay be. Neyse. Ee,